Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynayacağız. Kuzenlerimle birlikte. Evet. Şimdi bir yok dereceli girmeyelim kanka.
Ne girek?
Ne girelim biliyor musun?
Haydut girek mi?
Haydut girelim bakalım. Ne olmuyor.
Kanka haydut girmeyek.
Haydut ikili oynanıyor.
Boş ver.
Ben girebilirim.
Eş dereceli oynayabiliriz takımla.
Tamam, eş dereceli oynayalım.
4 kişilik. Hadi bakalım.
Hazır verin artık.
İyi şanslar.
Bayağıdır oynamıyoruz. Bakalım ne kadar iyiyiz.
Evet.
Bayağı bir oynuyorum.
<laughs> Ben de bayağı oynamıyorum. Benim duvar koymam şu an.
Ben oynuyorum.
Direkt abi G18 alın. Bak beyler şuradan. Bak sol alttan. Ya Yiğit sen alttan git.
Kanka gel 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 gel. Kanka beni takip edin.
Tamam abi.
Ben buranın şeyini biliyorum.
Ben şuradan gideceğim.
Kanka ben buranın hilesini biliyorum.
Ben alttan gideyim o zaman Doruk abi. Doruk abi.
Aynen sen alttan git, git Yiğit.
Doruk abi ben buraya ben oyuna giriyordum. Siz ben giriyordum bayağı. Adam geldi. Anam.
Tamam ben de o. Arkadan geliyorum ben.
Abi beni koru.
Tamam. Şurada bir tane bot var mı? Değilmiş. Bot.
Gelin.
Şunu alayım.
Çıkıyorum. Adam.
Aferin Yiğit, çok iyi.
3. 3 kilo aldım ben. Oğlum ne?
Ben de bir kill aldım.
Abi adamı kafadan aldım.
Aga bir şey diyeyim mi?
Abi ben bir adamı kafadan aldım.
Bir şey diyeyim mi? Benim bütün killlerimi çaldılar. Adamın yanı bir yaptım ya, sen aldın onu.
Ne alayım?
Abi ben direkt parafal aldım.
Yok abi.
Parafal benim en iyi silahım.
Yok abi ben bir tanesini kafadan aldım.
Efendim. İyi, çok güzel.
Kanka ben muhafız duvarla para falan aldım senin. Para falan çok iyi silah ya.
MP3 aldım.
Senin ona paran yetiyor mu Yağız?
MP3 aldım.
Kanka 3 adamı öldürdün mü?
Yok abi.
2000 param var.
Ha, benim killerimi çaldın çünkü. Olsun olsun, hadi bakalım.
Vallahi aldım. Ben de kazma bile var.
Gidelim.
Şunları öldürelim. Yani nerede kanka bu?
Oraya gidiyorum.
Bunları bu arada iki tanesi bot, bir tanesi gerçek.
Oradan gideceğim. Pusuya açıyorum.
Abi aynen ben öldürdüm bir tanesini bile.
Kanka basit ya.
Gir gir gir. Direkt gir kanka.
Ben de kanka ben aldım ikisini de.
Gir al, gir al, gir al.
Bu da bende.
Ben kuledeki tepe gibi şey.
Direkt aldık ya. Çok basitler.
Hay!
Eşerez mayonez.
Onları bana da bir koyun oraya.
Aga şunu 5 yapalım hemen. Aga şunu hemen 5 yapalım.
Tamam. Kanka ben de SKS alacağım yine keskin gibi.
Tamam.
Yani gerek yok ki oğlum.
Bir tane şunu.
Ben direkt seviye 2 yemek de şeye de basıyorum.
Uy.
Şöyle alıyorum. Muhafız duvar alıyorum. Çok iyi.
Muhafız var, iki tane var zaten.
Bende hiç yok ya. <laughs> Oğlum benim duvar koyma şeklim iyi ama şu an burada koymaya gerek yok muhafız duvar aslında.
Benim ekipman iyi. Ben bir tane şeyin bir tane
Kanka bak.
Direkt yardır Yağız
şey
Tamam yukarı
ya.
açacağım.
çıkıyorum tamam mı? Keskin şöyle kafadan veya göğüsten falan tak tak tak.
Şunu açayım ben. Almayacağım da.
Orada gördüm.
Ben direkt adamların üstüne.
Pat pat pat.
Bir.
Şu bir.
Şu bir benim.
Ben nasıl olabilir?
Ben gidiyorum kanka. Kanka canım benim ölmem için canım 10 falan olsa da ölmem ki. Aslında 10 olsa ölürüm de. Adamlar sıkamıyor. Sıkamadan ben adamları öldürüyorum. Bir tane mi kaldı? Diğeri nerede lan? Kaçtı. Korktu bizden.
Öldürdüm öldürdüm. Sıkıntı yok kanka.
Abi bana da soktum.
Oğlum 4-0 yendik ya. Doruk'um oldu. Evet Doruk'um. Evet.
Ne alayım? Bütün şeylerimi full yapıyorum şimdi.
Ben de iyileştirdim.
Şu an çok güzel.
Ben sis bombası aldım. Bombacı mülayim modunu açtım ben.
Ben de aldım. Aa, ben bizim mülayim adı.
Hangisini aldın?
<laughs> Kırmızı 3 yaptım bir de
Kanka şimdi bir tane atacağım kanka.
Bir tane şundan aldım.
ya. MP.
Hemen. Kanka adamlar.
Bombacı mülayim.
Kanka adamlar basit kanka.
Ben de yaptım Doruk abi.
Eşyaları. Ben bir tane atayım mı?
Çok iyi.
Ben de kırmızı MP3 var.
Kullanmak için o da.
Kırmızı MP3 bulam geliyor bulam.
Attım ben direkt sisi.
Aa, boğuluyorum.
Hoppa.
Bulam geliyor.
Aa, kay kay.
Üçten bulam geliyor.
Alayım mı? Adamlar şurada galiba. Lan nerede? Ha.
3 3.
Yine burada.
Tepeden ben sıkmaya başladım, bir tanesini aldım.
Oy!
Kanka nasıl öldü?
360 vurdum. Tek.
Çok iyi.
Dur şunda para kaldı, hemen alayım. 2'de 2.com.
Oğlum bizim adam nasıl öldü ben onu anlayamadım.
İki tanesi ben aldım.
Çok iyi.
Kanka bak dedim mi lan bottu. Kafadan tek de aldım.
Bot ya bottu.
360 vurdum.
Sen oldun.
Ben mi oldum?
Ben bir şey yapmadım. <laughs>
Kanka bu biraz kolay gibiydi.
Doruk abi ben senin bir altındayım. En azından
Ne güzel.
Bu kolay.
ben seni geçmeye çalıştım.
Burada bize gelen adam da bot galiba ya.
Kanka o da bottu da. Kanka eşya mayonez bence.
Aynen.
Kanka bir bakayım dur. Başta normal şey tak.
539 oldum ben. Altın 1 oldum.
Dur kanka.
Gümüş 3.
Ben kaçayım.
Kanka Battle Royale hazır verin.
Ben kaçayım, ben kaçayım.
Hazır verin, battle atacağız.
Battle mı? Oo Battle'da botlar var ya.
Olsun bir şey olmaz.
O zaman ben pro modu açıyorum prolar için. <laughs>
Kanka geçen Battle'a girdim. 50 oyuncudan 25'ini aldım. Ama çoğu bot yani.
Kanka zaten Battle bot oluyor da.
Daha bak kanka. İki tanesi hiç bot değil. İki tane proydu. Hani böyle üstünde bir şeyler yazanlar var ya.
Hı hı.
Özel şeyler.
Hı.
Onlardan iki tane, ikisini aldım.
Yok onlar iyi canım onlar. Şu klan falan.
Ha, klan bir şeyleri yazıyor.
Ay, şuna çevik girdi.
Oo, onlar gruplu giriyor.
Devam. <laughs> Devam.
Devam ki.
Aa, videoyu kapatmışım. Yok tamam, kapanmamış. Ay, çok özür dilerim. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Derken oyuna girdik.
Evet. <laughs> Olsun. Like atın lütfen.
Bak bu Battle Royale'de 5 tane adamdan fazla alırsam eğer abone olup like atıyorsunuz. Hemen bir söz verin bakalım. 5 tane adamdan fazla kill alırsam eğer hem abone oluyorsunuz hem like atıyorsunuz. Aşağıdan bildirimleri açın ki.
3 olsun bence ya. Biraz zor olabilir hani. Çünkü gerçekten baktım ben az önce iyiler adamlar.
Tamam.
3 olsun.
3 hadi.
3 kill alırsan 3'ün üstüne hani çıkabilirsin. 3 ya da 3 fazlası. Yeni görevim otomat makinesinde.
Alırsam eğer.
Evet, atlama lideri benim arkadaşlar.
Sana attım. Yok abi sana attım.
Dur bana atsana.
Tamam, çok iyisin. Ben bir dakika. Ben şeye atlıyorum.
Kanka bak. Kanka tam ortaya atla. Peak yazıyor ya. Peak'e atla. Peak'te ne var? Doğru atla.
Değil.
Doğru atla.
Ben direkt şuraya atlayacağım. Yok yok, köşeye atlayacağım. Yok, köşeye atlamayacağım.
Tamam sıra iyi.
Köşeye atlayacağım.
Sıra iyi kanka. Sıra dal.
Sıra evde dalalım. <laughs> He dal, anladım ben ya. Karıştırdım pardon. Direkt dalıyorum aga.
Kazana gittim.
Zaten bot çıkacağı için.
Kanka burada direkt cephaneyle girek mi la? Kırmızı varsa kırmızı alırız.
Aa, abi araba var.
Dur dur dur.
Arabayı aldım ben.
O direkt 500 FF geldi.
Yiğit.
Yiğit bizi bekle, önce silah var.
Önce silah al, cephane al, ondan sonra arabaya.
Arabayı kaçırdım.
Güzel bir AK geldi.
Bana da güzel bir sniper geldi.
Oo, AC80 geldi.
Oğlum ben de.
O MP40 geldi.
Abi parayı ben alayım.
Kanka bana 200'lük bir para daha bulun. Ben cephanelik anahtarı alacağım.
Var var, bende var, gel.
Kanka.
200 para var.
Bana yardımcı olun.
Kanka hemen ver. Ay kanka dur. İneyim. Şuraya
O adam var. Adam iniyor.
Nerede nerede nerede?
İndi. Alın.
Nerede olduğunu göremiyorum kanka.
Aldım ben.
Dur bir tane daha var gördüm. Alayım bunu.
Adam şu an götüne sıkıyor.
Bana sana tamam ben aldım. Bir tane vardı. İyi de onu öldür.
Çok iyi. Gel ben sana kanka 200 paranı vereyim, gel.
Ben sonra bir tane silah aldım.
Kanka gerek yok kanka.
Hadi gel o zaman cephaneye gidelim.
Sonra silah aldım.
Sen de. Kanka ama önce şey alacağım.
Beni de bekleseniz.
Dur markete gideceğiz.
Aynen. Evet.
Beni de bekleyin.
Tamam hadi gel gideceğim.
Ha beni.
Hadi Yiğit. Oğlum
Binemiyor ki o. İki kişilik araba yaz.
Ha doğru. Araba.
Sen git.
Adama güldü.
Ben o zaman motora bineyim. Yiğit senin yanına. Neyse. Yiğit sen yürüyerek gelirsin. Yiğit sen bize doğru gelme. Gel ya da.
Oğlum marketi, ha dur market gördüm sonra, tamam.
Nerede? O. <laughs> Uçtum ya.
<laughs> Bak
Uçan motor. Uçan motor, uçan motor.
markete gidiyoruz Doruk.
Oh ya. Oğlum bug oldu lan.
Oğlum araba 90 derece yan gidiyor lan.
Kırmızı MP3 geliyor.
Yakıyorsun Fuat abi.
Yanıyorsun Fuat abi.
Binelim.
Oy bir drift atmışsın.
Abi.
Atmışsın.
Atmışsın. <laughs> Evet çok iyi. Ne oldu Yiğit söyle bakalım.
Türkçeler mükemmel kendine.
Şüphane anahtarını alayım ama anahtarım olmadığı için açamıyorum.
Gel lan Yiğit gel.
Yanıma gelsiniz diyorum.
Geleceğiz. Biz de alalım anahtarı, geleceğiz hemen.
Kanka marketin üstünde gözüküyorum ama market yok.
Çünkü benim yanımda olduğum market benim yanımda olduğu için olabilir mi abi?
Bir dakika dur, adam var, adam var, adam var. O market değil, o cephane.
Ha, oğlum market nerede lan? Ha?
Adam vardı, aldın mı?
Ha?
Adam vardı, aldın mı?
Yok kanka bende bir tane vardı.
Evet.
Kanka yerde alacaktım da almadım. Kanka güzel bir şey var bence al.
Ha markete gitsene oğlum.
Oğlum market yok ki lan. Bütün evlere girdim bak. Market simgesi var ama market yok.
Nerede? Bütün odalara baktın mı?
Kanka baktım.
Adam var, sıkıyor.
Tamam neredesin? Alayım mı? Geldim. Ben de ha.
Baydım.
Oğlum market nerede?
Bilmiyorum.
Market gözüküyor mu? Market.
Ama adam sıkıyor.
Nerede?
Hay. Yanlış şeyi aldım.
Kanka uğurlu sayım 31.
Kafadan aldım.
İyi salsaydın keşke ya.
Oğlum ben alayım bir tanesini de.
Yağız'ın 3 kilo olması lazım Yiğit. Ona sal.
Ya sanmıyorum.
Beyler adam iniyor, ben direkt.
Aldım ben onu.
Almadım. Bekle dur, başka bir adam.
Tamam o sende.
Baydım zaten.
Evet.
Canı azmış kanka.
Kanka cephaneliğe gidelim diyecektim de.
Bir de beni bekler misin?
Ha dur gel.
Ben bekler misin?
Kanka bak dur. Yanıma gel markete gidelim. Binebiliyor musun?
Yağız bir çıksana, ben süreyim.
Binemiyorsun değil mi?
Çık.
Kanka bak tam marketin üstüne doğru. Markete git. Kanka aşağıda diğer tarafta.
Baktım ben, yok harbi diyorum.
Git oğlum.
Git.
Kaç az kişi kaldı lan. 3 adam alamayacağım mı yoksa?
Aldın ya sen bir tane.
Benim 2 tane kaldı işte.
Dur ben sana adam bulayım o zaman. Bak şuradan bir yerden adam sıkıyor.
Ben de.
Al şu adamı.
Aa,
Oo, bunlar baya takım kanka. İyiler bunlar.
beni öldürdü.
Alabildin mi yaz?
Oha, bir tanesi.
Oha.
Kanka duvar.
Öldüm.
Ya benim kaçmam lazım. Çok özür dilerim.
Tamam kanka, problem yok. Bu arada kanka şöyle söyleyeyim. Sadece ben 3 kill değil. Diğerlerinden biri de 3 veya 3 kill alırsa abone veya abone olun.
Ben 3 kill aldım.
Size şunu diyeyim, ben öldüm.
Tamam. Dur bir tane de adama like atsınlar.
Doruk abi. Arabayla ona girersen alırsın.
Kanka. Bir tane de adam aldıktan sonra Doruk bu adamı alırsan eğer şu an oynadığın adamı tamam.
Doruk abi. Gir abi. Öldü.
Like atıp ve abone oluyorsun.
Arabaya bin, araba gidiyor.
Eğer birinci olursak da like atıp abone oluyorsunuz da olamazsak da like atıp abone olun. Çünkü Doruk 4 kill aldı.
Evet.
Doruk abi dikkat.
Kanka aldın onu rahat. Tek. Helal ki.
Kovalan.
Kanka keskinin var mı? Kanka yürüyerek git. Yat yere öyle vur bence oradaki adamları. Yürü mü? Bir şey yap. Doruk drone var Doruk. Daha deminki adamlar attı. Yukarıda.
Doruk abi sana sıkıyorlar.
Kanka bir.
Öldüm ben ya.
Dur canlandırır seni kanka.
Önüne baksana çocuk.
Arkanda arkanda arkanda. Lan bizim onlar. Kanka hareket etme.
Beni kaldır.
Hareket etme, canım daha çok hızlanır.
Beni kaldır.
Kanka hemen can bas. Bir can bas.
Aferin lan sizinki be.
Kanka bu saatte sen canlandırmaya gerek yok ama istiyorsan canını istersen canlandır. Kanka dikkat et, arkanda dur.
Doruk abi sana sıkıyorlar.
Kanka duvar kur, kanka duvar.
Duvarım yok.
Tamam hareket etme. Kanka hareket etme. Daha hızlı can azalır. Hareket etme. Ondan sonra yattı. 8 kişi kaldı. Tamam kaç hemen canlandırır inşallah şu.
Öldü.
Canlandır beni.
Az canın kalmış daha senin de. Tamam. Ha, kanka hemen can bas izle. Adamlar geliyor. Kanka son 6 kişi kaldı hadi.
Dördü bir takım ya. Almamız zor kanka ya.
Emin misin?
Evet, bir takım dört kişi.
Dur kanka, kanka pusa pusa gidin yavaş yavaş. Hızlı gidip de acele etmenize gerek yok. Kanka drop'a git.
Ben evde pusacağım aga. Oğlum 6 tane duvarım varmış, görmüyorum ya. Küçük ya.
Kanka yerde keskin nişancı var galiba. Ha değilmiş lan. Kanka diğer tarafta olanlar oraya baksana. Daha demin bizi öldürenler. Dürbün aç.
Gençler.
Daha demin biri bizi öldürenlerin bak arabası şu.
Emin misin?
Arabasına sık patlat arabayı.
Gerek yok. Kanka iyi sen. Kanka dürbün açıp baksana.
Ama güzel bir silah oldu.
Dürbün açıp diğer. Kanka drone attılar da. Kanka drone'un var mı?
Dur bakayım mı?
Bak. Havadaki drone da patlat. Senin yerini görürler.
İngilizcesini bekliyor bu ne?
Kanka adamların ilk adamın canlandırdı ya. 7 kişi şu an.
9 kişi kalmış.
Tam 7 kişi işte, sen 2 kişiysen.
Bizle beraber aynen.
Kanka demek ki bir takım yok sadece.
Geldiler galiba.
Kanka. Bizim adam boş boş da sıkmış olabilir. Evet kanka. Dur. Sağ sağ sağ. Kanka. Kanka üçlü geldiler. Oo. Bir de yandan bir adam geldi. Alırsın sen onu. Doruk kaç bence Doruk.
Orada ne oldu anlamadım şu anda.
Sık sık sık. Kanka bizim adam gidiyor, ona bence yardıma git.
Oğlum canları bir.
Harbi mi?
Bizim adamım da öldü.
Kanka duvara kır hemen, canlandırırlar. Kanka bak duvarlarını kır. Kanka pompalıyla gidersen üçünü de alırsın. Kanka alan da geliyor. Doruk. Öndeki direk var ya. Onun arkasına git bence.
Bak orada.
Hadi Osman'ım yaparsın be. Yok sana güveniyoruz.
6 kişi.
Ha, o direğin arkasına git. Biraz yaklaşmış olursun. 5 kişi kaldı kanka.
5 kişi kaldı.
4 galiba.
Aldın mı? Duvar kur kanka. Duvar kur. Duvarım var 6 tane.
5.
Tamam, 4 kişi kaldı.
Ay 4.
Duvar duvar duvar. Alan geldi kanka, duvar kur. Aldın kanka.
Kanka koş koş koş.
Hadi. Kanka bir kişi nerede? İki kişiymiş. Kanka bir de yanda var. Yanda, arkanda var kanka.
Ölürler ki.
Kanka alana doğru koşuyor kanka. Alabilirsin. Arkanı dönürsen görürsün bak. Aa, öldü mü adamlar?
Hala 4, hala 3 kişi var.
Evet. Alanda oynuyorlar galiba.
Demek ki takımlar.
Kanka onlar bir
Bir baksana kaç takım kaldı.
Kanka takım yazmıyor ki.
Ah, yazmıyor doğru ya.
4 kişi var. Oğlum hep bot gelir dedik de bayağı iyi geldi lan bu sefer. Şansı bak. Kanka bot.
Orada.
Kanka bot aldın onu. Kanka sağ ha.
Almalı.
Bir dakika, bir dakika. Devam edelim arkadaşlar. Kanka bir kişi kaldı Yağız. Yağız bir kişi kaldı. Yağız bir kişi kaldı.
Oha hadi lan yaparsın.
Birisi galiba alandan ölmüş ya.
Hadi hadi ya.
Hadi buluruz.
Hadi yapabiliriz bunu.
Hadi hadi. Burada burada burada.
Kanka bot aldın onu sen de. O sende. İşte bu.
Yeah. Kanka bak.
İşte benim oğlum.
Kaça kaç attım. Hepiniz öldünüz tek başıma. Ama bot da geldi.
Kanka orada 4 tane adam geldi bana üst üste.
Ama ben bayağı bir kill aldım. Ben kaç? 6 killim oldu. Bak benim 9 killim olmuş kanka.
İyi kanka.
9 killim olduğu için arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Evet, bu videomuz da buraya kadardı. Biraz uzun sürdü. 20 dakika sürdü. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı tekrardan unutmayın.
Kazandım.
Görüşürüz. Bay bay.